Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kampanyalardan ve fırsatlardan en kısa sürede bilgi sahibi olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Videomu beğenerek kanalıma destek vermeyi de unutmayın lütfen. Abone olan ve destek veren herkese teşekkürler. Müzik tutkunları için kaçırılmayacak bir fırsat. A101, 22 Ağustos Perşembe günü itibarıyla, Piranha 7897 RGB ışıklı büyük boy kablosuz hoparlörü, 599 TL özel fiyatıyla raflara çıkarıyor. Piranha 7897, güçlü bas performansı ve canlı RGB aydınlatmasıyla dikkat çekiyor. Büyük boy tasarımı sayesinde geniş bir alana ses yayarken, 5 farklı RGB ışık modu ile de ortamınızı kişiselleştirmenize olanak tanıyor. Bu kablosuz hoparlör, güçlü 10 Watt çıkış gücü ve 4 inç hoparlörleriyle etkileyici bir ses deneyimi sunuyor. Derin baslar ve net tizler sayesinde müziklerinizi daha keyifli bir şekilde dinleyebilirsiniz. Dahili 1500 mAh lityum iyon pil sayesinde uzun süreli kullanım imkanı sunan cihaz, USB disk, Bluetooth ve True Wireless stereo bağlantı seçenekleriyle de oldukça kullanışlı. 5 farklı LED ışık modu ile ortamınıza renk katarken, şık tasarımıyla da dikkat çekiyor. Piranha 7897, güçlü özellikleriyle dikkat çeken bir kablosuz hoparlör. 15 metreye kadar geniş bir alanda kesintisiz müzik keyfi sunan cihaz, 60 Hz ila 11 kHz frekans yanıtı ile zengin ve dengeli bir ses deneyimi yaşatıyor. USB flash bellek desteği sayesinde sevdiğiniz müzikleri doğrudan hoparlöre aktarabilir, RGB ışık modları ile de ortamınızı renklendirebilirsiniz. TWS özelliği sayesinde iki hoparlörü aynı anda kullanarak daha geniş bir ses alanı oluşturabilirsiniz. Kablosuz moda otomatik geçiş ve son kullanılan ışık modu hatırlama gibi kullanışlı özellikleriyle Piranha 7897, hayatınızı kolaylaştırıyor.